Hepinize merhabalar, ben Mustafa. Bugün TrafficCraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. <clears throat> Geçen bölümde e, elmasları kaybetmişim. Onları ben buldum videoyu tekrar izleyerek. E, bir de ekstra olarak şunu buldum. Verimlilik bir basılı. Onu da aşağıda buldum. Biraz gezdim orayı da. Tam gezememiştik. Bir tane demirimiz var. Burada da ham demirlerimiz varmış. Ya ben o kadar şey yaptım. Kömür toplamadım ben ya. Ne yapacağız? Şurada var mıdır ki? Şuraya gidelim. Hemen. Sonra dönelim. Aha. Keşke başka bir şey isteseydim. Nereye gitti o balta? Şimdi o balta nereye gitti? Heh, geldi. Bug'a girmiş. Ondan kıralım. Güzel. on altı kömür buradan. Demir de varmış burada. Kömür çıktı altında. Bayağı iyi maşallah. Kömür, kömür. Kömür yapalım şöyle. Oh, bu ne ya? Aha. Bu lazım olan. Oo, bayağı varmış be. Bu ne yapılıyor? <clears throat> Asfalt falan yapılıyor. Tamam. Biraz daha toplayayım ben. Ha, kazma verildi. Yeter. Güzel de topladık zaten. Taş. Taşla kırılıyor mu? Kırılıyormuş. Topla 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 topla. Bakır. Kıra ihtiyacımız olur mu? Bence alalım ya. <clears throat> Tamam, direkt eve dönelim. Hiç uğraşmayalım, vakit kaybetmeyelim. Şuradan gelelim. Kömürlerimizi koyalım. Demirlerimizi koyalım. Oh. Ne oluyor koyacağım? Şunları alalım.
Şöyle buraya koyalım. Sarı gerek yok. Sarı atayım. Ben çevriliyor mu? Vallahi çevriliyormuş bu. Yok. Yemedim. Atalım. kırk beş demir de burada. otuz üç de burada var. Güzel. Şimdi şuradaki demirlerle yol şeyi yapacaktık biz. Onu bir hemen craftlayalım. Evet o. Hemen bakalım. Evet. Trafik. Demirini yapalım. Altını mı yapsak? Hadi şimdilik demirini yapalım. Ya ben bunun taşını bulmuştum ya. Ne yapıyorum ben? Aa, ne olur. Hemen geliyorum. Hemen. Tamam geldim hemen. Heh. He. Tamam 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 tamam. Bu nasıl o zaman? Demir blok. Buz taş. De ısınmış. Vallahi. Türk tuğla ne yapıyor lan ben? Oh, on üçe ısınmış güzel. Ee, ben bölüm arkasını hala yaparım. Bölüm arkasını hala yaparım. Şurada. Asfalt. Bize bu da gerekecek. Bu tabelayı tabelaları yapmak için de o şimdilik dursun. Asfalt. Çakıl. Hmm. Çakıl. Çakıl, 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 çakıl. Çakıl mı? Çakıl. Allah! Hı. Lazım oluyor oğlum. İlla lazım olacak çakıl taşı Nether'a giderken falan. Aşağıda bayağı var aslında.
Çıkayım hemen şuradan. Hop, cüp, hop. Kaç? Bir stek artı on üç. İyi. on sekiz demir daha gelmiş. Yok. Şöyle koyalım. O, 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 o rakam. Hiç hoşuma gitmedi. Tamam. O rakam hiç hoşuma gitmediği için öyle yaptım. Şimdi doğru bölümü. Hop. Hop. Nerede? Burada. Of, beş yüz yirmi altı tane. beş tane gerekiyor ya. Şimdi bakalım asfalt için. Yani beş tane gerekiyormuş. Teker teker koymak istedim canım. Hiç şey yapma. Bunlarımızı kapatalım. Hop. İki stek. İki stek oldu. Şuraya koyalım şimdi. Çakıl taşları yanına kalsın. Şuraya asfalt ekleyelim. Bu kadar aslında. Hemen yatalım, uyuyalım. Ben bir şeye bakıp geliyorum. Hemen geldim. Allah. Of. Güneş nasıl doğuyor be. Şimdi bize şeyler de gerekecek. Prefabrikler. Ben bir tane elmas kazma yapacağım. Öyle olmayacak. Güzel. Hadi bakalım. Elmasa geçtik. Pastayı şuraya koyalım. Koyamadım.
Koyun mu? Yok, oraya da olmaz orası da yer. Neyse ya, boşver. Prefabrik de gerekecek. Prefabrik modu. Evet. <coughs> Pardon. <coughs> Şu temel model nasıl? He, sıkıştırılmış falan, bir de kuvars ister. Ev ne yapabiliriz? Sıkıştırılmış. Saat. He? Saat. Ya, e, şimdilik onlar bize fazla gelir ya. Şurayı da aç. Ferah ferah. Şimdi biz bir dahaki bölümde ne yapacağız? Ona bakalım. Bir dahaki bölüm şunu yapmaya çalışacağız. Şu elmas mı? O, o fazla kaçar. Şimdilik demir yapacağız. Onun için ben bayağı bir demir toplarım. Sonra asfalt yaparız. Sonra bakarız işte. Asfaltla yol falan filan.